Deyim en az iki kelimenin kalıplaşarak yeni bir anlam kazanmasıyla oluşan mecazlı sözlerdir. Kelimelerden biri veya her ikisi anlam kaybına uğrar. Bu sözlerle gönlümü almış mı oldun derken gönlümü almak veya gönlünü almak daha doğrusu. Kendi düşüncelerine ayak diriyordu cümlesinde ayak diremek, korktuğu başına gelmiş arabası bozulmuştu cümlesinde korktuğu başına gelmek, her gördüğünde dudak büküyor derken dudak bükmek, senin yaptığın pire için yorgan yakmak cümlesinde pire için yorgan yakmak, iki genç adam boğaz boğaza geldi cümlesinde boğaz boğaza gelmek, olur almaz konularla baş ağrıtmayı seversin cümlesinde ise baş ağrıtmak. Kelime grupları birer deyimdir. Dikkat ederseniz sözcüklerden en az birisi gerçek anlamından tamamen çıkmış ve mecaz anlam kazanmıştır. Deyimlerin özelliklerini inceleyelim. Deyimlerin en önemli özelliklerinden birincisi, deyimler kalıplaşmış sözlerdir. Kalıplaşmış sözlerden kastımız şudur arkadaşlar. Deyimlerin hiçbir tanesi eş anlamlısı da dahi değiştirilemez. Herhangi bir şekilde yerleri değiştirilemez. Cümleden veya deyimin içerisinden herhangi biri çıkarılamaz. Yerine başka kelimeler getirilemez. Örneğin yüzün ak olsun deyiminin yerine eş anlamlısı olan akla eş anlamlı olacak şekilde yüzün beyaz olsun tarzı bir şey söylenemez. Çünkü kalıplaşmış sözlerin mantığı hiçbir şekilde hiçbir sözcük değiştirilemez. Ocağına incir ağacı dikmek yerine ocağına çam ağacı dikmek kesinlikle denilemez, son derece saçma ve yanlış olur. Bunun belli başlı çok az da olsa istisnası vardır. Örneğin baş başa vermek yerine kafa kafaya vermek istisnai olarak kullanılabilir. Türkçe'de istisnalar yaygındır ama bildiğiniz gibi istisnalar kaideyi bozmaz. Deyimlerin diğer özelliklerine bakarsak, cümle içinde kullanırken araya başka kelimeler girebilir. Bu kalıplaşmış sözcüğün bozulduğu anlamına gelmez arkadaşlar. Örneğin başını derde sokmak deyimi cümle içerisinde kullanılırsa, başını son günlerde hep derde soktu derken dikkat ederseniz araya çeşitli sözcükler girmiş ama bu dediğim gibi kalıplaşmış sözcüklerin bozulduğu anlamına gelmez arkadaşlar. Deyimlerin bir diğer özelliği, deyimler kısa ve özlü anlatımlardır. Az sözle çok şey anlatırlar. Örneğin mesela çam sakızı çoban armağanı, dili çözülmek, dilinde tüy bitmek, dilini yutmak gibi deyimler sözcükleri az sayıda olduğu halde anlam bakımından son derece geniştir. Deyimlerin diğer özelliklerine bakarsak, deyimler en az iki sözcükten oluşurlar. Bu özellik deyimi mecazdan ayırır. Mecaz anlam, dikkat ederseniz tek bir sözcükte bile yapılabilir ama bir şeyin, bir mecazlı kavramın deyim sayılabilmesi için en azından iki sözcüğün birbiriyle öbekleşerek bir araya gelmesi lazım.
Bunların özelliklerine bakalım. İlk olarak deyimler ya kelime öbeği veya mastar şeklinde olurlar. Önce kelime öbeği şeklinde olanlara bakalım. Mesela ağzı açık, eli uzun, kulağı delik, kaşla göz arasında. Bu deyimler dikkat ederseniz kelime öbeği biçimindedirler. Mastar biçimindekilere birkaç örnek verelim. Bulanık suda balık avlamak, can kulağıyla dinlemek, dikiş tutturamamak, köprülere atmak gibi. İkinci özellik, deyimler bu iki az önce saydığımız unsurların haricinde cümle biçiminde de meydana gelebilirler. Bunların bir kısmı gerçek olaylara, bir kısmı da çeşitli öykücüklere dayanır. Örneğin, yorgan gitti, kavga bitti. Dostlar alışverişte görsün. Çoğu gitti, azı kaldı. Allah bana, ben de sana. Atı alan Üsküdar'ı geçti. Kızım sana söylüyorum, gelinim sen duy. Bunlar dikkat ederseniz cümle biçiminde deyimler arkadaşlar. Deyimler özel anlamlı sözlerdir. Deyimler genel yargı bildirmezler. Deyimler bir kavramı belirtmek için bulunmuş sözlerdir, öğütte bulunmazlar. Atasözleri ise genel anlamlı sözlerdir. Ders vermek, öğütte bulunmak için ortaya konulmuşlardır. Deyimle atasözünü ayıran en önemli nitelik budur. İsterseniz bir kere daha tekrar edelim. Arasındaki en temel fark, deyimler genel yargı bildirmezler, öğüt vermezler. Atasözleri ise tam tersi olarak genel yargı bildirirler, genel anlamlı sözlerdir ve kesinlikle öğütte bulunmak, belli bir konuda ders vermek amacıyla ortaya konmuşlardır. Örneğin dikkat edin, işleyen demir ışıldar derken bu bir atasözüdür. Çünkü bize bir şekilde belli konuda çalışmanın önemini anlatan bir ders vermektedir. Deyimlerin bir diğer özelliği, deyimlerin çoğunda kelimeler gerçek anlamından çıkarak mecaz anlam kazanmışlardır. Çantada keklik, ağzı açık, kulağı delik, abayı yakmak, devede kulak gibi deyimler dikkat ederseniz mecaz anlamlıdır. Ama bunun tabii ki istisnaları muhakkak vardır. Bazı deyimler gerçek anlamlarını korurlar arkadaşlar. Tam anlamıyla mecazlaşmamışlardır. Örneğin, çoğu gitti, azı kaldı. İsmi var, cismi yok. Adet yerini bulsun, Allah bana, ben de sana gibi deyimler bir şekilde gerçek anlamından fazla uzaklaşmamıştır ve anlamlarını korumuşlardır. Deyimler cümlenin ögesi olabilir arkadaşlar. Cümlere başka görevler de alabilirler. Üzüntüsünden ağzını bıçak açmıyor derken ağzını bıçak açmamak deyimi dikkat ederseniz cümlenin yüklemi olmuş. Ek fiil olarak cümlenin yüklemi olmuştur. Damarıma basmadan konuşamaz mısın cümlesinde damarıma basmak, daha doğrusu damarına basmak deyimi cümlenin zarf tümleci olarak karşımıza çıkıyor.
Aslan payı ona düştü derken aslan payı deyimi hem cümlenin öznesidir hem de çeşitli özellik olarak isim tamlaması olarak karşımıza çıkmıştır. O dik kafalı biridir derken dik kafalı bir sıfat olarak biri zamirini etkilemiş ve ikisi birden öbek halinde cümlenin yüklemi olmuştur. 5. Terim anlam. Bir bilim, sanat ya da meslek dalıyla ilgili bir kavramı karşılayan kelimelere terim denir. Terimlerin anlamları dar ve sınırlıdır. Örneğin ekvator kelimesi tek bir anlama gelir ve tek bir kavramı karşılar. Çeşitli kavramların çeşitli branşlara ait sözcükler olarak kullanıldığında terim anlamlıdır. Örneğin dikkat ederseniz dil bilgisi terimleri verilmiş. Yüklem, özne, kök ve zarf sözcükleri birer dil bilgisi terimidir. Bunun yanı sıra üçgen, daire ve çap sözcükleri ise geometri terimleridir. Bu özelliğine dikkat etmemiz lazım. Terimler genellikle gerçek anlamıyla kullanılan sözlerdir. Terimlerin mecaz anlamı, yan anlamı ve deyim anlamı yoktur. Dikkat ederseniz boğazı geçip Karadeniz'e ulaştık cümlesinde boğaz sözcüğü, ayağı olmayan göllerde tuz oranı yüksek olur derken ayak sözcüğü, ağacın kökleri çok derinde derken kök sözcüğü, üçgenin iç açıları toplamı 180 derecedir derken üçgen, açı ve derece kavramları birer terim olarak karşımıza çıkmaktadır. 6. Soyut anlam. 5 duyu organından biriyle algılanamayan, maddesi olmayan, varlıkları inançla veya hisle bilinebilen kavram ve varlıkları karşılayan kelimelere soyut kelimeler denir. Bu kelimelerin gösterdiği anlam, anlam özelliklerine de soyut anlam denir. Hayal, rüya, düşünce, menfaat, sevgi, korku, güzellik gibi kavramların dikkat ederseniz belirli birer maddesel varlıkları yoktur. Bunların varlıkları sadece zihin yoluyla ve his yoluyla algılanabilir. 7. Somut anlam. Somut anlam soyut anlamın tam tersidir. Bunlar 5 duyu organıyla algılanabilen, maddesi olan kavram ve varlıkları karşılayan kelimelerdir. Bunlara somut kelimeler denir. Bu kelimelerin gösterdiği anlam özelliklerine de somut anlam denir. Örneğin ağaç, taş, ev, mavi, soğuk, masa, yol, yürümek, koşmak gibi kavramlar somut anlamlı kavramlardır.
Çeşitli sorularda dikkat ederseniz soyut anlamlı kelimeler mecaz anlamlı kullanarak somut olarak kullanılmıştır şeklinde sorular gelir arkadaşlar. Bunun en temel yolu benzetmedir. Somut olan bir kavrama benzetilmesidir soyut anlamlı bir sözcüğün. Örneğine bakalım. Örneğin anlatım sözcüğü normalde soyut bir kavramdır. Fakat kuru bir anlatım görüyorum derken kuru kavramına bir şekilde sıfat olarak yakıştırılmış ve anlatım kavramı somutlaştırılmıştır. Adam yıldızlara basa basa yürüyor derken yine aynı şekilde somut anlamda kullanılmıştır kavramlar. 9. Genel ve özel anlam. Genel anlamlı kelimeler birden fazla kelimeyi bünyesinde bulunduran, birden çok türü kapsayan kelimelerdir. Özel anlamlı kelimelerse daha dar bir anlamı kesin ve net olarak anlatır. Anlam özelleştikçe kesinlikle artar. Burada dikkat etmemiz gereken şey arkadaşlar, soru tarzında şöyle geliyor. 5 tane özellikle karışık olarak sözcük veriliyor. Bunu bizden bu sözcükleri genelden özele doğru veya tam tersi özelden genele doğru sıralamamız isteniyor. Örneğin aşağıda genelden özele doğru bir sıralama var. Örneğin varlık. Anlam kapsamı en genel olan kavramdır. Biraz daha dar kapsamlısı canlı, insan ve son olarak en dar kapsamlısı olarak Ahmet sözcüğü karşımıza çıkmış ve genelden özele doğru bir sıralama yapılmış. Yine aynı şekilde genelden özele doğru bir sıralama örneği. Örneğin metin, en fazla içerisinde diğerlerine göre daha genel anlamlı olan sözcük metin. O yüzden onu ilk sıraya yazdık. Biraz daha dar kapsamlısı paragraf, daha darı cümle, kelime, hece ve en son olarak en dar kapsamlısı harf olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. İkinci ana grubumuz sözcükler arasındaki anlam ilişkileri. İlk olarak eş anlamlı sözcükler. Yazılış ve okunuş bakımından farklı fakat anlamca aynı olan sözcüklere eş anlamlı sözcükler denir arkadaşlar, hatırladığınız gibi. Bu tür kelimeler birbirlerinin yerini tutabilir. Anlamdaş kelimelerin birisi genellikle yabancı kökenli, diğeri ise dilimize ait bir sözcüktür. Örneklerimize bakalım. Kıymet, değer, cevap, yanıt, sene, yıl, medeniyet, uygarlık, imkan, olanak, acele, ivedi, zelzele, deprem, yoksul, fakir. Örneklerimizi daha çoğaltabiliriz. Bu örnekler dikkat ettiğiniz üzere yazılışları birbirinden farklı fakat anlamları aynı olan, yani eş anlamlı sözcüklerdir.
Bazı durumlarda anlamdaş kelimeler birbirinin yerini tutamaz. Bunu deyim konusunda özellikle söylemiştik. Klişe yani kalıplaşmış olan sözcük gruplarında anlamdaş dahi olsa sözcüklerin yerine getirilemez. Örneğin kara bahtı derken kara sözcüğünün yerine eş anlamlısı olan siyah sözcüğü getirilemez. TÜRKÇE kelimeler arasında da eş anlamlılık olabilir. Örneğin deprem, yer sarsıntısı ve zelzele. Üçü de TÜRKÇE kavramlardır ve eş anlamlıdır. Kimi zaman, ara sıra, zaman zaman, arada bir ve bazen yine eş anlamlı sözcüklerdir. Bir diğer anlam ilişkisi yakın anlamlı sözcükler. Yazılışı ve okunuşu farklı olan, anlamdaş gibi göründüğü halde birbirinin yerini tamamen tutamayan, yani aralarında anlam ayrıntısı bulunan kelimelerdir. Bunlar çoğunlukla Türkçedir. Örneğin göndermek, yollamak, bezmek, bıkmak, usanmak, dilemek, istemek, çevirmek, döndürmek, söylemek, demek, konuşmak, eş, dost, hısım, akraba, bakmak, seyretmek gibi. Biraz da cümle içerisinde örneklerimizi inceleyelim. Örneğin, kardeşim sana küsmüş derken, küsmek sözcüğü biraz dikkat ederseniz kesinlik ve eylemde biraz aşırılık anlatan bir kavram. Kardeşim sana kırılmış derken küsmekle yakın anlamlı olduğu halde küsmek kavramına göre biraz daha esneklik gösteren bir kavram, kırılmak. Kardeşim sana gücenmiş derken herhangi bir şekilde karşısındakinin davranışına üzülmek mantığı vardır. Kardeşim sana darılmış cümlesinde gücenmek sözcüğünün biraz daha üst düzey versiyonu ve artık gücenmenin sonucu görüşmez hale gelmek anlamı vardır. 3. Anlam ilişkisi olarak zıt anlamlı sözcükler. Anlamca birbirinin karşıtı olan sözcüklerdir bunlar arkadaşlar. Siyah, beyaz, uzun, kısa, aşağı, yukarı, ileri, geri, var, yok, gelmek, gitmek gibi. Burada dikkat edeceğimiz unsurlardan bir tanesi. Türkçedeki bütün sözcüklerin zıt anlamlısı yoktur. Eylemlerde de durum aynıdır. Dikkat etmemiz gereken en önemli kavramlardan bir tanesi bir eylemin olumsuzu o eylemin karşıtı değildir arkadaşlar. Bir eylemin olumsuzunu bulabilmemiz için muhakkak kökünün farklı olarak oluşturulması gerekir. Örneğin sevinmek. Sevinmek sözcüğünün karşıtı sevinmemek değildir. Sevinmemek olumsuzudur. Sevinmek sözcüğünün karşıtı üzülmektir.
Kelimeler arasındaki karşıtlık cümledeki kullanıma göre de değişir. Buna da dikkat etmemiz gerekir. Örneğin doğru kelimesi zıt anlamlı sorulduğunda bazı cümlede eğri olarak karşımıza çıkabilirken başka bir cümlede cümlede kullanılışına göre yanlış da doğru sözcüğünün zıttı olabilir. 4. Eş sesli sözcükler. Yazılışı ve okunuşu aynı olduğu halde anlamları farklı olan kelimelerdir. Bunlar yalın halde olabildikleri gibi ek almış halde de olabilirler. Şiirde cinas olarak kullanılır ve cinaslı kafiye yaparlar. Örneklerimize bakalım. Gül sözcüğü ilk anlam olarak çiçek, ikinci anlam olarak da farklı bir anlam olarak da gülmek sözcüğünün emiri olarak karşımıza çıkar. Dikkat ederseniz yazılışı aynı fakat anlamları birbirinden tamamıyla farklıdır. Kırmak veya kır sözcüğü diyelim. Kır sözcüğünün ilk anlamı kırsal alan olarak karşımıza çıkar. İkinci anlamı kırmak fiilinin emiri ve üçüncü anlamı beyaz olarak karşımıza çıkar. Üç anlamı var. Üçü birbirinden farklı ve en çok karşımıza çıkan sesteşlerden bir tanesidir kır sözcüğü. Yazmaya bakalım. İlk anlam başörtüsü. İkinci anlam yazmak fiilinin olumsuz emiri, vurgularsak yazma şeklinde. Ve üçüncü olarak yazma eylemi, isim fiil olarak yazma eylemi. Bir özellik dikkat edelim. Ek almış kelimelerle dikkat ederiz. Ek almış ve almamış kelimeler arasında da eş seslilik söz konusudur. Bu ekler görevce farklı eklerde olabilir. Örneğin siyah anlamına gelen kara sözcüğüyle kar sözcüğüne gelen ismin e hal ekiyle oluşturulan kara sözcüğü sesteştir. Bir örnek dikkat edelim. Oyuncakları olmuş çocukların kurşunlar derken kurşun sözcüğüne gelen lerler çoğul ekidir. Zalimler her saat taze fidanları kurşunlar derken kurşun sözcüğüne gelen önce Leyla isimden fiil yapım eki ve daha sonra da R geniş zaman ekidir. Ve bu sayede sesteşlik oluşmuştur. 5. İkilemeler. Anlamı pekiştirip güçlendirmek ve çekici kılmak için aynı kelimenin, yakın anlamlı kelimelerin veya zıt anlamlı kelimelerin tekrarıyla oluşan kelime gruplarına ikileme denir arkadaşlar. Ev bark, çoluk çocuk, ufak tefek, doya doya gibi. İkilemeler çeşitli şekillerde oluşturulurlar. Mesela ilk olarak yakın anlamlı kelimelerin bir araya getirilmesiyle. Doğru dürüst, delik deşik, eş dost. Dikkat ederseniz ikilemeyi oluşturan sözcükler birbiriyle yakın anlamlı.
Eş anlamlı sözcüklerle oluşturulan ikilemeler de vardır. Örneğin kılık kıyafet, ses seda, köşe bucak gibi. Tam tersi olarak zıt anlamlı sözcüklerle de oluşturulabilir ikilemeler. Aşağı yukarı, ileri geri, az çok, er geç gibi. Bir diğer özellik aynı kelimenin tekrarı şekilde karşımıza çıkabilir. Duya duya, ağır ağır, yavaş yavaş gibi. Yansımalar da ikileme oluşturabilir tekrar ederek. Çat pat, kıs kıs, fısıl fısıl gibi. Yansıma sözcükler ikileme oluşturmuş. Biri anlamlı, diğeri anlamsız sözcüklerle oluşturulabilir. Eğri büğrü, eski püskü derken dikkat ederseniz sözcüklerin birisi anlamlı, diğeri anlamsız. Ve son olarak genellikle tek başına anlam ifade etmeyen sözcüklerle oluşturulabilir. Eciş bücüş, ıvır zıvır, abur cubur derken ikileme biçiminde birer anlam ifade ederken sözcükler tek başlarına birer anlam ifade etmezler. İkilemelerle ilgili en önemli kurallardan bir tanesi, ikilemelerin arasında hiçbir noktalama işareti konulamaz. Bu arkadaşlar olaya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Kesinlikle bu kurala dikkat edeceğiz soru çözerken. Bir diğer anlam ilişkisi yansıma olarak karşımıza çıkar. Yansımalar ses taklitleridir. Tabiata, insana, insan dışındaki canlılara ve eşyaya ait seslerin taklit edilmesi sonucu ortaya çıkan kelime veya kelime gruplarına yansıma denir. Örneğin tık, tak, pat gibi bir şekilde ses taklidi olan sözcükler yansıma sözcüklerdir. Yansımalardan isim ve fiil türetilebilir. Dikkat ederiz. Miyavlamak sözcüğü fiil, çatırdamak yine fiil, şıkırtı isim, meleşmek fiil, şırıltı isim olarak karşımıza çıkmış. Atasözleri. Bunu deyim konusunda deyimlerden farkını anlatırken biraz değinmiştik. Biraz daha bahsedelim.